Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ise size un, tuz ve burada su var arkadaşlar. Su yardımıyla çok güzel çocuklar için, yani çocukların da yapabileceği bir oyun hamuru yapacağım arkadaşlar. Normalde bunun içine zeytinyağı da katılıyor arkadaşlar, kıvamı güzel olsun diye. Böyle akışkan gibi olsun diye. Slime gibi ama oyun hamuru. Ben bunu katmak istemedim çünkü sonuçta zeytinyağı yenilen bir şeydir. Yani <laughs> bilmiyorum. Şimdi sizinle hemen başlayacağım. Şöyle dikkatlice onun kapağını açıyorum. Ve un dökmeye başlıyorum arkadaşlar. Biraz fazla dökeceğim. Çünkü bayağı büyük olsun istiyorum. Bu arada arkadaşlar suyu ölçülü dökün. Çünkü suyu çok yani dökerseniz, ne kadar un kattıysanız o kadar su dökerseniz bayağı çok olur. Yavaş yavaş katın arkadaşlar. O yüzden ben böyle bir güneş kremi kutusuna kattım. Birazcık daha kullanayım. Ben yine doyamıyorum. Bayağı fazla oluyor. Büyük yapmak istediğim için. Hani bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar un kapağımı kapatıyorum. Ay, un kabımın. Şimdi ise burada arkadaşlar tuz var. Tuzdan biraz dökeceğim. Bakın arkadaşlar şurayı durun sabitleyeyim. Şurası bir miktar, yani bir tane bundan. Yani arkadaşlar bundan yani bir tane çay kaşığı döktüm. Şimdi şuraları temiz. Bu arada arkadaşlar güzel olursa kap var. Bir tane de kelebekli kap var. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tuzu niye kattığımı bilmiyorum. Herkes yapıyordu, çok güzel oluyordu. Normalde saç kremi yapılıyor clay yapmak için de. Ben hep unla deniyorum. Normalde nişastayla. Şimdi suyu katmaya başlayalım. Şimdi bir miktar kattım. Şimdi karıştırıyorum. İnşallah olur diyorum. Unum araya gitmez. İyice arkadaşlar bunun şeyi formülü iyice karıştırmak arkadaşlar. Bu arada kameramı Pringles kutusunun üzerine kattım. Biraz çok saçma oldu ama yani yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar 31 abone olmuşuz. 50 abone olursak bu sefer büyük bir pasta alabilirsem büyük bir pasta ya da yine küçük bir pasta ile yine bir kutlama yapacağım.
Ay arkadaşlar bu bayağı uzun sürecek galiba. Aa, döküldü. Bayağı su kattım ya. Bu niye katılaşmadı hala? Bu arada arkadaşlar gerçekten güneş kremi değil ve zaten güneş kremi olsa rengi pembe, ay pembe diyorum ya. Beyaz olurdu. Ben artık sessiz olurum çünkü yoruldum. Katılaşmaya başla artık. Arkadaşlar videoyu da durdurmak istemiyorum. Çünkü hani yapım aşamasını yaparsanız görün diye. Gerçi yapım aşaması yavaş oluyor. Ben birazcık el kremi katsam ya. Bakın şimdi katılaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar çok katı olduğunda da elinizi yapıyor. Bildiğiniz gibi çok cıvık olduğunda da. Bu arada arkadaşlar el kremi katarsanız tarihi uzun olanlardan katın. O çok güzel oluyor. Kamera sabitlenmiyor ya. Çok güzel oluyor. Ama yine maalesef şu dipte un var arkadaşlar bayağı. Ama bu arada çok güzel bir dokusu var. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu gördüğünüz gibi bunu yaptım. Ay bayağı güzel oldu ama bunu kenara alıyorum. Arkadaşlar burada kaldı. Ben bunu bunun içindeki bütün tuzu ekleyeceğim. Dibinde bayağı var. Bunu yırtıyorum. Ay arkadaşlar ben şöyle karşıya geçeyim ya. Şimdi bunun ile su katıyorum. Acaba nasıl olacak? Ay şöyle geri geçeyim arkadaşlar. Böyle daha rahat oluyor. Arkadaşlar Pringles kutusunun üstünde olmak nasıl bir duygu?
Arkadaşlar bu arada size bir kere daha diyeceğim. Ecegil taşındı arkadaşlar. Sonunda kötü kameramanımdan kurtuldum ama bir yandan da üzüldüm yani arkadaşlar. Sonunda arkadaşım. Şöyle bir tane iki tane daha alsam. Ben elimle mi de alsam direkt? Ama yok ya şimdi <laughs> arkadaşlar. Şimdi ben bunu un takviyesi yapmak istemiyorum. O yüzden fazla su katmayacağım. Şimdi bunu da yapayım gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bu daha güzel oldu. Bununla bunu karıştırıyorum. Arkadaşlar bu karıştırdım şimdi. Bayağı güzel oldu. Şimdi bir kere kalıp deneyeceğim. Olursa yani bir şey diyeyim, kek gibi oldu ya. Evet bayağı iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka bunu yapın ve bu arada hiç cıvımıyor da, birazcık zor bir şartlarda katılay. Aslında bakın buna yumuşak olması için arkadaşlar zeytinyağı kullanabiliriz. Bakın çok güzel kalp oluyor. Buna çok güzel isimler falan yazılır arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar herhalde bir videomda bir gün 24 saat dışarıda yaşamak. Videomda teyzemgile gitmiştik ve orada Çınar vardı arkadaşlar. Orada Çınar Ela'nın kanalına abone olmayın, Ela deli demiş. Böyle bir şey yok. Eğer o videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar kanalıma gidip. Şöyle şu kalbi de yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu kalbim de hazır. Ve şimdi bunları şöyle bir çerçeve içine alacağım. Neyse arkadaşlar işte. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.